Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Öncelikle yaşamakta olduğumuz sıkıntılı süreçten bütün insanlık adına en az zayiatla en kısa zamanda kurtulmayı umuyor ve dua ediyorum. Eğitim öğretim sürecimiz bu dönem bu şekilde uzaktan eğitimle yürütülecektir. Ama sınavlar hakkında henüz bilgimiz yok. Karar alındığında bu bilgiler sizlerle mutlaka en kısa zamanda paylaşılacaktır. Ee, şimdi bu haftaki konumuza gelince önce bir genel bir tekrar yapalım istedim arkadaşlar. Analitik araştırmaları daha önce anlatmıştım sizlere. Gözleme dayalı analitik araştırmalardan bahsetmiştik. Burada olaylar kendiliğinden gelişir. Araştırmacı bu olayları çeşitli biçimlerde gözlemleyerek etken sonuç ilişkilerini ortaya koymaya çalışır. Yani araştırmacının olaylara müdahalesi yoktur. Analitik araştırmalarda tanımlayıcı araştırmaların sonuçlarından da yararlanılarak incelenecek etken sonuç ilişkileri hakkında tahminlerde bulunur. Bu tahminlere hipotez adı verilir. Hipotezi kısaca ben size açıklamıştım. Hipotezin e, iki türlüsü vardı. H sıfır hipotezi ve H bir hipotezi. Bunları da tanımlamıştık hatırlarsanız. Bir analitik hipotezde biri etken olarak diğeri sonuç olarak düşünülen iki değişken vardır arkadaşlar. Etken olarak düşünülen değişkene bağımsız değişken, sonuç olarak düşünülen değişkene ise bağımlı değişken adı verilir demiştik. Örnek olarak da e, sigara ve akciğer kanserinden bahsetmiştik. Burada sigara bağımsız değişken, e, sonuç olarak düşündüğümüz sigaradan dolayı oluşan akciğer kanseri hastalığı ise bağımlı değişken olacağını e, Analitik araştırmalarda ya bağımsız değişkenden yola çıkılarak bağımlı değişkene, yani bu buna ileriye yönelik prospektif araştırmalar denir, ya da bağımlı değişkenden yola çıkılarak, yani son, sonuçtan yola çıkılarak etkene ulaşılmaya çalışılıyorsa buna da retrospektif araştırmalar denir demiştik. Vaka kontrol tipi araştırmalarından bahsettik. Bu araştırmalarda araştırmanın yönü bağımlı değişkenden bağımsız değişkene doğrudur. Yani e, retrospektif bir araştırmadır, geriye yönelik bir araştırmadır. E, araştırma grupları bağımlı değişkene göre oluşturulur. Bu amaçla nedeni incelenecek hastalığı olanlardan bir vaka grubu ve bu, bu hastalığı olmayanlardan oluşturulur demiştik. Geriye doğru araştırma e, yöntemi olduğunu söyledik. Vaka ve kontrol gruplarındaki bireylerde bağımsız değişkenle karşılaşma durumu incelenir. Bu yüzden de retrospektif bir araştırmadır vaka kontrol tipi araştırmaları. E, genellikle sağlık kuruluşlarına başvuranlar arasından seçilir. Araştırma grupları genel toplumdan da seçilebilir. Kontrol grubundaki bireylerin vaka grubundaki hastalığa benzer bir hastalıklarının olmamasına ve araştırma gruplarının etki karışması değişkenler açısından benzer olmasına özen gösterir. Şemasına bakacak olursak vaka kontrol tipi araştırmalarda bir vaka grubu ve bir kontrol grubu oluşturuyoruz. Vaka grubunda etken var ve etken yok. Kontrol grubunda etken var, etken yok şeklinde şema.
Sonra bunu bir tabloya dökeriz arkadaşlar. E, tabloda e, grupları vaka kontrol olarak yazarız. Etkenli karşılaşmayı var yok şeklinde yazarız. E, vaka, e, vaka var, etken de varsa A, vaka var, etken e, yoksa e, B, kontrol var, yani kontrol grubunda olup da etken varsa C, kontrol grubunda olup da etkenle karşılaşılmamışsa da D diyoruz bunlara. Toplamlarını alıyoruz. Vaka grubunun toplamı A artı B, kontrol grubunun toplamı C artı D'dir arkadaşlar. Bu değerlerden yararlanarak vaka ve kontrol gruplarında bağımsız değişkenle karşılaşma Vaka grubunda etkenle karşılaşma oranı A bölü A artı B, kontrol grubunda etkenle karşılaşma oranı da C bölü C artı D olarak hesaplanır. Vaka kontrol tipi araştırmalarında e, oranımız, ölçüm birimi oranımız odds oranıdır. Odds oranını O R ile gösteririz. A D bölü B C ile hesaplanır. Burada e, odds oranı arkadaşlar karşılaşma oranı kontrol grubunda etkenle karşılaşma oranından istatistik olarak önemli ölçüde yüksekse, yani odds oranı birden istatistik olarak önemli ölçüde büyükse araştırma hipotezinin desteklendiğini, yani bağımlı ve bağımsız değişkenler arasında nedensel bir söylenebilir. Avantajlarından, dezavantajlarından bahsetmiştik. Bunlar da ara-, araştırmaların önemli olduğunu söylemiştik. Avantajlarının, dezavantajlarının. Kesitsel araştırmalardan bahsettik. Bu araştırmalarda araştırmanın yönü sebepten sonuca doğrudur. Yani araştırma grupları bağımsız değişkene göre oluşturulur. Genel olarak toplumdan seçilen bir örnek grupta kesitsel bir tarama yapılarak aynı anda bağımsız değişkenle karşılaşma durumu ve hastalık durumu incelenir. İstendiğinde örnekleme yapılmadan genel toplum taraması şeklinde de uygulanabilir. Bir kesitsel araştırmanın yapılışı şematik olarak Ee, evrenden belirli örnekleme yöntemleri kullanılarak örnek seçilir. Örnekte etken varsa bu kısım, etken yoksa aşağıdaki gruba dahil edilir. Etken var olup da hasta olanlar, etken var olup da sağlam olanlar, etken olmayıp da hasta olanlar, etken olmayıp da sağlam olanlar şeklinde şemalandırılır. Tabloda yine gruplar etken var yok, hastalık var yok şeklinde. Etken var olup da hastalık varsa A, etken var olup da hastalık yoksa B, etken olmayıp da hastalık varsa C, etken olmayıp da hastalık yok ise D olarak gösteriyoruz ve toplamları A artı B, C artı D olarak gösterilir. Bu hastalığın boyutları, yani bağımsız değişkenle karşılaşan ve karşılaşmayan gruplarda hastalığın boyutları Etken olan grupta hastalık prevalansı A bölü A artı B ile, etken olmayan grupta hastalık prevalansı C bölü C artı D ile hesaplanır. Nokta prevalans hızı belirli bir anda mevcut olan toplam vaka sayısının risk altındaki nüfusa oranıdır. Burada etken e, olup gruptaki hastalık prevalansı etken olmayan gruptaki hastalık prevalansından istatistik olarak önemli ölçüde yüksekse hipotezin desteklendiği, yani bu etkenin bu sonuca yol açabileceği düşünülür. Yani şu yukarıdaki e, etken olan gruptaki hastalık prevalansı e, negatif etken olmayan gruptaki hastalık prevalansından büyükse değer olarak e, hipotez destekleniyor demek. Yani A sıfır hipotezini kabul edebiliriz demek. E, yani bu etkenin bu sonuca yol açabileceğini. Mesela sigarayla akciğer kanserini gene örnek verirsek sigaranın akciğer kanseri hastalığını neden olabileceğini. Kesit, kesitsel araştırmaların yine avantajları ve dezavantajlarından bahsettik. Kohort tipi araştırmalardan da bahsettik. Yine burada da araştırmanın yönü önemli. Bu tip araştırmalarda araştırmanın yönü sebepten sonuca doğrudur. Yani burada da araştırma grupları bağımsız değişkene göre oluşturulur. Aynı kesitsel araştırmalarda olduğu gibi bu amaçla araştırma yapılacak toplumda incelenecek hasta açısı, hastalık açısından bir tarama yapılarak hasta olanlar belirlenir. Hasta olmadığı belirlenen bireyler arasından bağımsız değişkenle karşılaşan ve karşılaşmayanlardan bağımsız değişkenle karşılaşan gruba kohort grubu, yani araştırma kohortu, bağımsız değişkenle karşılaşmayan grubu ise kontrol grubu, yani kontrol kohortu adı verilir. Kohort ve kontrol gruplarındaki bireyler yeterli sürede ve sıklıkta izlenerek hastalanan ve hastalanmayanlar belirlenir. İleriye doğru soruşturma yöntemiyle bağımsız değişkenle karşılaşan vaka ve kontrol gruplarındaki bireylerde hastalık durumu incelenir. Bu nedenle bu tür araştırmalar ileriye yönelik, yani prospektif araştırmalardır. Kohort araştırmaları şema evrenden tarama yoluyla hastalar belirlenir. Sonra referans evren oluşturulur. Referans evrenden belirli örnekleme yöntemlerine göre bir örnek grup seçilir, alt grup seçilir. Bu örnek gruptan kohort grubu oluşturulur. Bir de kontrol kohortu oluşturulur. İzlemeye alınır bu gruplar. İzlemeye alındıktan sonra kohort grubunda hasta olanlar ve sağlam olanlar belirlenir. Kontrol grubunda da aynı şekilde hasta olanlar ve sağlam olanlar. Bir tabloya dönüştürebiliriz bunu. E, gruplar kohort grubu ve kontrol grubu, hastalık var ve yok şeklinde yazarız. Kohort grubunda hastalık varsa A, kohort grubunda hastalık yoksa B, kontrol grubunda hastalık varsa C, kontrol grubunda hastalık yoksa D ile gösteririz ve toplamları A artı B, C artı.
Hesaplayacağımız değerler şunlardır arkadaşlar. Kohort grubundaki hastalık insidansını hesaplayabiliriz. A bölü A artı B ile. Kontrol grubundaki hastalık insidansını hesaplayabiliriz. C bölü C artı D ile. Relatif riski hesaplayabiliriz. Relatif risk bu ikisinin birbirine oranıdır. Yani kohort grubundaki hastalık insidansının kontrol grubundaki hastalık insidansına oranıdır. Atfedilen riski, yani risk farkı dediğimiz atfedilen riski hesaplayabiliriz. Bu ikisi arasındaki farkı alarak, yani kohort grubundaki hastalık insidansı eksi kontrol grubundaki hastalık insidansı şeklinde bulunur. Korunabilirlik yüzdesini hesaplayabiliriz. Korunabilirlik yüzdesi de atfedilen risk bölü kohort grubundaki hastalık insidansına oranı şeklinde hesaplayabiliriz. Yine e, tarihsel kohort araştırma, bunları da geçiyoruz. E, deneysel avantaj.